Senin gibi yıllar içinde değişim geçiren isimler var.
Evet.
O isimlerin değişimlerine önce bir göz atalım.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim ama. Değişim diyorsunuz ya. Allah aşkına bebek doğuyor. Bir bebeğiniz bakıyorsun mesela çocukların resmine bakıyorum. 3 yaşında çocuk nerede? 13 yaşında şimdi nerede?
Onlara da bakınca zaten o eski halinden eser yok şimdi diyorsun.
Yani değişmek zaten insanoğlu değişiyor yani.
Sana hem onların değişimini soralım hem de bu isimler arasında en büyük desteği hangisinden gördüğünü soralım. İsimleri de söyleyelim ve değişimlerini izleyelim.
Destek gördüm mü acaba?
Özcan Deniz,
Ha bak yaralı yere
Bir de öyle.
Mahsun Kırmızıgül, Alişan, Nihat Doğan, İzzet Yıldızhan ve sen.
dokun.
İzleyelim.
Ben mi?
22 çocuklu bir ailenin Diyarbakır'da dünyaya gelen üyesiydi Abdullah Bezencir. Ailesini geçindirmek için çiğ köftecide çalışan, çaycılık yapan Kırmızıgül, doğduğu toprakları geride bırakarak İstanbul'a gelip işte bu halde sahnelere çıkmıştı. Azmi, hırsı ve çalışkanlığıyla bugünkü kariyerine sahip olan Kırmızıgül'ün imajı 180 derece değişti. Ekranın sol tarafına eski fotoğrafını, Abdullah olduğu halleri, sağ tarafına da bir İtalyan aktörünü aratmayan havalı hallerini getirelim. Değişimi siz de görün. Ankara'da dünyaya gelen, henüz emeklerken Aydın'a taşınan, gençlik yıllarında bir şekilde Almanya'da gidip şarkıcılık yapan bu genci tanımayan yoktur herhalde. Kapkara saçlarını aklar düşünce Özcan Deniz de imajını değiştirdi. Eski Özcan'la yeni Özcan arasında siyahla beyaz kadar fark var desek yanılmış olmayız herhalde. İstanbul'da Şişhane'de gözlerini dünya açtığında adı Serkan Burak Tektaş'tı. 1970'lerin Şişhane'sinde yaşayanlar bu dertli kardeşi yakından tanır. Henüz 2 yaşındayken İbrahim Tatlıses'in Sabuha, İzzet Altınmeşe'nin Maden Dağı adı türkülerini ezbere okurdu. Bakınız 11 yaşındayken nasıl nameli bir gırtlağa sahipti bu minik kardeş. Şimdilerin Alişan'ıyla geçmişteki Serkan'ın arasında büyük fark olmasa da Alişan'ın da ufak tefek dişiydi, saçıydı, estetik değişimleri mevcut. Alişan da imaj değiştirenlerden, eski günlerden, un kapanı yıllarından eser kalmadı. İzzet Yıldızhan'ı bu halde hatırlayanlar lütfen ikinci sayfanın Instagram hesabına mesaj yollasın, hemen okuyalım. Yıldızhan'ın bu halini biz bile unutmuştuk. Gelişen dünyaya ayak uydurmaya gayret gösteren İzzet Yıldızhan hem müzikal anlamda hem de imaj anlamında epey yol kat etti. Önce bıyıklar gitti, sonra biraz saç operasyonu, dişler derken bugünkü İzzet Bey imajına bürünüldü. Nihat Doğan uzun saçlarına veda etti. Maço tavırlarına veda etti mi etmedi mi bilemiyoruz. Biraz şarkıcılığa ara verdi, biraz ticaret girdi. Hayranlarını üzmemek için zaman zaman klipler yayınlıyor ve son hali de değiştirdiği imajını işte böyle yansıtıyor. İmaj değiştirme, yeni bir moda akımına ayak uydurma konusunda Özcan Deniz'e kurs, Mahsun Kırmızıgül'e ders, Nihat Doğan'a tavsiye, İzzet Yıldızhan'a tüyo verebilecek kadar deneyimli olan Berdan Mardini kariyerinde 630 farklı imaja bürünerek kırılması zor bir rekora imza atan isimdir. Örneğin bu hali ya da şu halini kendisi de hatırlamak istemiyordur herhalde. Belki de yanılıyoruz. Eski hali daha karizmatik geliyordur kendisine. Şimdilerde bambaşka bir Berdan Mardini var sahnelerde. Onun da saçlarına aklar düştü en beyazından.
Onu son imajıyla Özcan Deniz'e de benzetenler oldu. Ancak bizim en çok merak ettiğimiz imajını 180 derece değiştirirken taytla poz vermeyi kim aklına koydu? Yoksa kendi mi istedi? Merak ediyoruz.
Diyorsun ki niye değişmeyelim?
Sonra rap yaptı diyecekler. Ha?
Diyorsun ki niye değişmeyelim? Çıktığımız gibi mi kalalım?
Ya niye değişmeyeyim anam? 30 sene önceki resmimi koymuşsunuz, bir de yeni resmi koymuş demişsiniz, diyorsunuz ki aynı ol. Hadi sizinkileri bir koyalım oraya. Görelim.
Aa tabii doğru söylüyor.
<laughs> Tabii doğru.
20 sene önceki resimlerinizi koyalım.
Aa, doğru söylüyor.
Doğru, doğru.
Değişmek lazım. Kafayı değiştirmek lazım.
Aynen.
Vizyon değiştirmek lazım. Elbise değiştirmek lazım. Değişmeyecek olan tek şeyiniz kalbinizin güzelliği olsun. Şu kalbinizin güzelliği, dürüstlüğünüz, karakteriniz değişmesin. Para, şöhret sizi farklı bir noktalara getirmesin yeter. Onun dışındaki bütün değişikliklere ben açığım. Bazı noktalar hariç. Yani ben kültürüme, geleneğime bağlı bir çocuğum. Tamam mı? Ama benim giyimim, kuşam, yok saçım, başım, her şeyim değişebilir.
Öylesin, evet.
Bunu unutmayın.
Peki değişen meslektaşların tek tek isimlerini söyleyelim.
Hepimiz.
Onlarla ilgili birer cümle yorum istiyoruz.
Yani bak ben çok yorum yapmayayım.
Özcan Deniz ismi sana ne çağrıştırıyor?
Ben Özcan'ın, onu da çok seviyorum. Çok takdir ediyorum. Özcan abi diyorum bak, Mahsun abi diyorum. Hepsine böyle abi çünkü benden büyük ve benden önce bu piyasaya girmiş Alişan hakeza aynı şekilde. O da yine benden 2 yaş büyük. Alişan'ı da çok seviyorum.
Alişan da yazmış
Ha.
Gerçekten.
değişmeyen bir tek benim diye.
Alişan mı değişmeyen bir tek
O da
Bir tek benim demiş.
benim?
değişmiş.
Mesaj atmış Alişan.
Baksana Alişan izliyorsan yani.
Alişancığım hiç değişmemişsin, Allah razı olsun.
En değişmeyen benim demiş. <laughs>
<laughs> Baksana hiçbir değişiklik yok adamda.
Tıpkı aynı.
Şimdi insanoğlu değişecek tabii, imajını değiştirecek, kendisinde bir değişiklik yapacak.
<laughs>
Sonuçta dedin ya işte Özcan, işte Mahsun, diğerleri Alişan. Şimdi beni de araya soktunuz. Hep birlikte değişimlere gidiyoruz. Sonuç itibariyle şarkılarımızla değişeceğiz değil mi? Mesela rap yaptı diyor, rap. Vallahi ben rap yapmadım abi.
Tarzını bile değiştirdi, müzik tarzı.
Bir aşk hikayesi vardı. Bir köylü çocuğunun şehre geldikten sonra şehirdeki bir kıza aşık olmasıyla ilgili bir Ferzende Kaya bana bir hikaye anlattı. Sonra bizim aranjör olduydu. Zaten insanları ayrıştıran kimler biliyor musun?
Kim? Çevreleri mi?
İşte sen köylüsün yüreğim o şehirli diyor ya.
Hı.
Köylü şehirli. İsimleri önceden biri köylüydü biri şehirliydi. Ama insanları ayrıştırdılar artık. İşte köylü, pis, kötü, kro, keko bu tarza soktular. Aslında isim köydü sadece. Benim için öyle değil insanlar. Güzel giyinen, güzel giyinmeyen, kendini değiştiren, değiştirmeyen insanlar. Benim için işte Türk, Kürt, Arap bilmem ne ayrıştırıcılıkları sosyal medyada orada burada ben böyle şeylere bakmıyorum. Ben bir insan iyi mi kötü mü, güzel giyiniyor mu giyinmiyor mu?
Peki bu insanlardan
Köylü ya da şehirli diye ayırmam. Çok özür dilerim. Rap şarkı Mı? Ha yok, ben dedi rap altyapı yapayım bunun üstüne okur musun? Dedim ki oğlum rapçiler zaten konuşuyor, bir şey yapmıyor ki üstüne dedim. Ben de konuşurum üstüne. <laughs> Geçerim dedim yani, sıkıntı yok dedim.
Bak onlar
Ama bunu yine onları kötülemek için söylemiyorum. Evet, rap müzik hızlı konuşmak, yani bu bir hikayeyi anlatmak demek. Ben o kadar hızlı anlatmasam da bu şekilde anlatırım.
Peki bu isimlerden Berdan, Özcan Deniz diyorsun, Mahsun Kırmızıgül diyorsun, Alişan diyorsun.
Ama tarzım değişmedi yani. Evet.
Nihat Doğan ve İzzet Yıldızhan'la aran nasıl?
Nihat da iyi. Yani ara ara arıyor, bir şey yapıyor. Ama yani çok yorum yapmayacağım İzzet Yıldızhan'la alakalı. Çünkü ben zaten Mahsun abiyle de çok görüşmüyorum. Yani saydığınız bütün isimlerle ben çok görüşen birisi değilim yani.
Birbirinizi uzaktan izliyorsunuz.
Hani sadece uzaktan birbirimizi biliyoruz, merhabalaşıyoruz gördüğümüz zaman birbirimizi, o kadar.
Ama kimsenin birbirine desteği yok herhalde.
Ama Nihat'la bir dönem biz iyi görüşüyorduk.
Peki Özcan, şimdi bir mesaj aldık da birisinden. Özcan Deniz bu benzerlikten dolayı biraz rahatsızmış. Aynı ortamlarda, çevrelerde bulunmak istemiyormuş Berdan Mardini ile falan diye bir iddia var. Doğru mu? Bu benzerlikler ayyuka çıktığında hiç konuştunuz mu?
Bence doğru.
Aradı mı, aradın mı?
<laughs> Bence doğru değildir. Çünkü çok saçma bir konu. Bizim Tomeister'ımız aynı Hakan var. Hakan abi. Bir gün beraber görüntülü beni aradılar hatta. Bu Twitter'da şu fotoğrafın gündem olduğu dönemde. Özcan abi aradı.
Aradı ne dedi?
Görüntülü konuştuk. <laughs> Lan diyor koşuyorum, spor yapıyorum, beni arıyorlar sürekli. TT olmuşsun, TT olmuşsun diye. Ya acaba bir şey mi yaptım, bir şey mi oldu, korktum diyor. Twitter'ı açtım diyor, bir tane fotoğraf sen. Ulan ben bu resmi ne zaman çektim? <laughs> Diye gel.
O bile benzetmiş.
Ha, biz de aramızda böyle bir gırgır yaptık. Bana göre hiç bence rahatsız olmuyordur. Rahatsız olduğu bir durumda söz konusu değil. İnsanlar böyle yaparak insanları birbirine nasıl söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim ya? Laf attırmaya mı çalışıyorlar? Öyle bir durum yok.
Polemiğin içine sokmaya
Polemiğin içinde.
Evet.
çalışıyorlar.